Türkiye Cumhuriyeti'nin 80. yılı kutlu olsun. Egemenlik kıvılcımının çaktığı kahramanlar kenti Adana, Birinci Dünya Savaşı yenilgisi sırasında Atatürk kurtuluşa dair ilk teşebbüs hissini Adana'da yaşamış ve bu düşüncelerini 15 Mart 1923 günü Adana'ya ziyaretinde gençlere hitap ederek şu veciz sözlerle ölümsüzleştirmiştir. Bende bu vekain ilk hissi teşebbüsü bu memlekette, bu güzel Adana'da vücut bulmuştur. Kurtuluş Savaşı'ndan Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar süreçte mücadele ve çağdaşlaşmanın ilk filizlendiği kent Adana. Birinci Dünya Savaşı'nda emperyalizmin pençesine takılan Çukurova, 20 Aralık 1918 Cuma günü Fransızlar tarafından işgal edildi. Çoğunlukla Ermeni lejyonları olan komiteciler ve Ermeni siviller bölgede Türk halkına zulüm ve işkence yapmaya başladılar.
Bu haksız ve dayanaktan yoksun işgallere ve zulümlere karşı Adana halkı durumu protesto etti. Karşı koymak için de teşkilatlar kurmaya başladı. 1920 yılından itibaren Adana, Çukurova halkının düşmana karşı ilk zaferi olan Karboğazı olayından kurtuluşa 5 Ocak 1922'ye kadar uzanan yolda Hatice Hatun, Tayyar Rahmiye, Kara Fatmalarıyla kadın erkek kenetlenerek işkence ve soykırımı başlatan düşmanı yenilgiye uğratmayı başardılar. Akdeniz'den uzanarak Toroslara kol atan, bereketli topraklarıyla bir ana kucağıdır Adana. Doğanın sunduğu her türlü değere sahip kültür, sanat ve uygarlıkların merkezi olmasının yanında, insanlığın beklentilerine cevap vermeye hazır bir kent. Uygarlığın yolunu açan, umut yollarından kervanlar gelmiş geçmiş. İpek yolunu tarihe armağan etmiştir. Hitit, Roma, Bizans, Arap, Selçuklu, Osmanlı kültürlerinin birikimi çok renkli bir mozaik oluşturmuştur. Bu yerleşimde kaleler vardır. Saraylar, köprüler vardır. Çeşmeler, camiler vardır bizi geçmişe taşıyan. Şairlere, yazarlara esin kaynağı olmuştur Adana. Sarı sıcaklardan bahseder eserlerinde Yaşar Kemal. Sevdalarını anlatan Karacaoğlan, Dadaloğlu ve diğer aşıklar değer kazanır Atatürk'ün sanata ve sanatçıya verdiği değerlerle. Yücelir sanatlar, sanatçılar. Adanalı ağalardan vazgeçilir mi filmlerinde Yeşilçam'ın? Suna Kan'ın kemanında can bulur müziğin sesi.
Kasım Enerler, Taha Toroslar anlatır Adana'nın kahramanlığı, konukseverliğini tarih anlatan kitaplarında. Uysal ve çalışkan bir çocuktur Çukurova, Adana. Atasının sesini hep duymuştur Adana'daki duygularında. Bir millet sanattan ve sanatkarlardan mahrumsa tam bir hayata malik olamaz. Çukurova, Adana topraklarında altın olan pamuk, yemyeşil örtülerle bürünmüş soya, mısır, sarı başaklı buğday, fıstık olarak sunulmuş insanlığa. Şairlerimizin söylediği gibi toprağa bereket tüten, havası püren kokan Adana'ya insanlar da nankör davranmamış. Daha çok sevmiş, kanallar, göletler açmış, beslemişler yaşam kaynaklarını. Tarihin en eski devirlerinden bu yana eğitimin beşiği olmuştur Adana. Milattan sonra 1500'lü yıllarda Evliya Çelebi seyahatnamesinde Adana'da çok sayıda medrese ve eğitim kurumundan bahsetmektedir. Ancak Cumhuriyet'le birlikte eğitimdeki atılımlar hız kazanmış, çağdaş eğitim veren okullar açılmış kentte. Bugün Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda 190 civarında olan okul sayısı 790'a ulaşmış. Adana'da bilgi üreten üniversiteler, yüksek okullar, resmi ve özel okullar. Öğrenci yurtları 450 bin civarında öğrenciye eğitim, öğretim vermektedir. Globalleşen yerkürede yarışla ortaya çıkan çağdaşlaşma bilinci bu topraklarda yaşayan insanların eğitime önem verme eğilimini ortaya koymuş ve birçok eğitim yuvası armağan edilmiş Adana'ya. Doğanın binbir çeşit bitkiyi armağan ettiği topraklarda Lokman Hekim'i anmadan geçmek olur mu?
Ancak sağlıkla ilgili ilk atılımlar Cumhuriyetle birlikte insana verilen değerle giderek artmış, araştırma hastaneleri, devlet ve özel hastaneler, sağlık merkezleri çoğaltılmış, kentin en uç köşelerine kadar ulaşılmaya çaba gösterilmiştir. Tarımsal ürünlerle başlayan sanayileşme hareketleri, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte ilkel dokuma tezgahları ve imalathanelerden büyük ölçekli işletmelere hızla atılım yapmış, dokumanın yanında çimento, plastik, gıda, makine gibi üretimler yapılarak ulusal boyutlara ulaşmışlardır. Cumhuriyet öncesinde 2 adet iplik ve dokuma fabrikasından bugün 250'ye varan büyük işyerleriyle geniş istihdam yaratılmıştır. Tarımdan sonra sanayinin varlığı insanları çekmiş ve bir umut kapısı olmuştu kent. Ekonomiyi güçlü tutan zengin argümanları, Adana'da Cumhuriyet öncesinde köylülerin ürettiği ürünlerin sergilendiği yerlerin yerini, günümüz Adana'sında büyük satış merkezleri, pazar ve fuar alanları, marketler olarak görmek olasıdır. Tarımsal üretimi, sanayideki atılımlarıyla güçlü bir kent olan Adana, havaalanı, otoyolları, sanayi bölgeleri, konut alanları altyapısı, kültürel birikimleriyle insanları kucaklayan bir kent olma özelliğini çağdaş koşullarda devam ettirecektir.
Atanın nutkunda belirttiği gibi asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki gelişmesiyle geleceğin yüksek medeni ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti bu büyük bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamasını gönülden dilerim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.